Bugün konumuz sanat değil. Ama sanattan yola çıkarak aslında günümüzün en büyük problemlerinden, en büyük dertlerinden birini konuşacağız. Sevgili hocam Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk'la. E, tahmin etmişsinizdir zaten kıymetli hocamın adını duyunca, Adolesan'dan yola çıkarak, Netflix'te yayınlanan dört bölümlük mini diziden yola çıkarak aslında tüm anne babaların şu ara çok konuştuğu, üzerinde durduğu, e, gündemdeki konuların da aslında maalesef ki e, bu konunun altını çizmemize sebep olduğu bir dönem yaşarken e, sağ olsun e, Ayşe Bilge Hocam e, kırmadı bizi ve bu konuyu konuşmak için de bugün e, İstanbul Modern'de buluştuk. Her episod başlı başına bir film ve e, bu meseleye, yani ergenlerin kendi arasında akran zorbalığını nereye taşıdığında, kendilerine uyguladığı e, bütün mecralarda, sosyal medyada, kişisel ilişkilerinde birebir olarak, okulda ve dışarıda her çevrede uyguladıkları aslında bu zorbalığı ve baskıyı çok iyi yansıtıyor.
Evet. Evet. Evet.
Öncelikle tabii şeyi sorayım. Ee, siz nasıl buldunuz bu yapımı? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra açarız zaten.
Evet. Eee, çok etkileyici. E, hatta sarsıcı <chuckles> da diyebilirim. E, ben de sizin gibi e, bir anneyim. Benim de e, iki çocuğum var. Küçük, artık büyüdüler tabii.
Evet.
Yani küçük kızım e, on yedi yaşında. Fakat ergenlik dönemini her iki çocukta da yaşamış. Hem e, ebeveyn e, danışmanıyım, hem gelişimsel psikoloji profesörüyüm, hem anneyim. Yani hem mektepli hem alaylı.
Evet.
Dolayısıyla iki farklı gözle e, bu filmi izledim. E, filmin teknik olarak çok iyi olduğunu e, çok yerden okuduk, dinledik. Ben bu konuda bir uzman değilim. Yani bunu bir yerde okumamış olsam, bir yerde dinlememiş olsam böyle kendim parmağımla bastıramazdım. Bunu söyleyemezdim. Fakat evet çok güzel. Yani oyunculuklar da çok iyi.
Çok.
Filmin bu kadar etkili olmasında da rolü var. Fakat bunun dışında yani nöropsikoloji ve sinemayı bir araya getiren E, nörosinematik diyebileceğimiz alanı çok iyi kullanan e, bir film.
Hı hı.
Yani duyguları çok yükseltiyor ve onun için de belki e, bu kadar etki yarattı.
Çok.
Yani e, şöyle bir söz vardır. E, en tehlikeli yalan e, doğrunun içine karıştırılmış yalandır diye e, bir söz var.
Hı.
Ya da bu e, medya iletişim, kitlesel iletişimde de çok kullanılır. Şimdi burada gördüğümüz şey olmayacak bir şey değil, onu söylemiyorum.
Evet.
Fakat çok sıradan bir aile, sağlıklı ilişkileri olan, yani öyle tanımlayabileceğimiz sağlıklı bir aile.
Hı hı.
Çocuğa baktığımızda sorunlu bir çocuk gibi de durmuyor. Her şey yolundaymış gibi giderken bir anda en istemeyeceğimiz, en olumsuz şey ailenin başına geliyor ve bunu kendi çocukları yapıyor. Yani bir kurban olarak, mağdur olarak olağan sıradan bir ailenin başına bunun gelmesi belki filmde, sinemada çok gördüğümüz bir şeydir ama sağlıklı bir aile ya da işte sorunsuz bir ailede sorunsuz bir çocuğun bunu yapıyor olması tabii herkesi bu kadar çok etkileyen şeyin de bu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tersten bakıyor.
Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Yani burada bir belgeseli tartışmıyoruz aslında, bir film, yani bir kurguyu, bir senaryoyu, bir hikayeyi e, tartışıyoruz.
Evet.
Bunu hep aklımızda tutalım.
Hı hı. Gazetelere baktığımızda ya da haberlere baktığımızda da bu tip olaylar e, neredeyse artık her gün yaşanır hale geldi. Yani kadına şiddet gibi bir de çocukların da e, hem büyükler tarafından hem de birbirlerine şiddet uyguladığını görüyoruz.
Evet. Evet, evet, haklısınız. Şimdi burada iki e, noktanın altını çizelim. Akran zorbalığı benim üzerinde yıllarca araştırmalar da yürüttüğüm, üniversitede çalışmalar yaptığım da bir konu. Birincisi e, akran zorbalığı terimini çok rahat kullanır hale geldik.
Evet, maalesef.
Ben bunu anne babalardan da biliyorum, ebeveyn danışmanlığı yaptığım için. Yani çok ufak bir şey de çocuğun başına gelse, belki bir iki kere gelse buna işte zorbalığa maruz kaldı e, çocuğum diyorlar.
Evet, evet.
WhatsApp'taki veli gruplarında öğretmen ya da okul yönetimi, işte müdür, veli arasındaki konuşmalarda en önemli başlıklardan biri bu.
Evet.
Çocuğum zorbalığa uğradı. Şimdi birincisi bunların hepsi, yani rahatsız edici, disruptive behavior diyoruz biz buna.
Hı hı, hı hı.
Yani rahatsız edici davranışların hepsi akran zorbalığı değildir. Anne babalar bazen bunu bir, benim bunun altını çizelim, evet, tanımını yapalım.
Bir kere bunu da altını çizelim ve tanımını da yapalım.
Yani e, evet, rahatsız edici davranışlar e, çocuklar birbirlerine gösterebiliyorlar. Maruz kalan çocuğun kendi baş etme becerilerini geliştirmesi de çok önemli.
Tabii.
Yani bir şeye ma- maruz kaldığında, bir şey başına geldiğinde nasıl cevap verecek? E, ne yapacak? Uzaklaşacak mı? Bir şey mi söyleyecek? Öğretmenden mi yardım isteyecek? Ya da ben bir arkadaşım buna maruz kaldığını gördüğümde, ben bunu gördüğümde ne yapacağım? Mesela çocuklarımızı bu konuda da güçlendirmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Bunun üzerinde daha çok konuşmamız gerekiyor. Zorbalık e, sıradan saldırganlık davranışından şöyle ayrışıyor Aysun Hanım. Birincisi yapanla e, mağdur arasında bir güç dengesizliği olması gerekiyor. Bu fiziksel güç de olabilir, duygusal, psikolojik e, güç ya da sosyal statüyle ilgili bir güç farkından da söz edebiliriz. Bir güç farkı var. İkincisi, e, zarar verici davranışın süreklilik göstermesi gerekiyor. Yani bir iki sefer olmuş bir şey değil ama süreklilik gösteriyor. İşte o zaman buna e, akran zorbalığı e, diyoruz. E, dediğim gibi giderek daha yaygın şekilde e, kullanılmaya başlandı.
O kadar yaygınlaştı mı? Hayır. Ama yaygınlaştı mı? Evet.
Başta ailede tabii bu çocuklar büyürken onun temelleri atılma, otoriteye karşı e, saygı duymayı ya da görevinin ne olduğunu, okulda görevine nasıl davranması gerektiğini ailede e, atılmış e, temellerle okula gönderiliyor, öğreniliyor.
Büyüyorlar. Tabii. Evet. Öğreniyor. Evet. Tabii.
Dolayısıyla orada aileye, en başta aileye çok iş düşüyor.
Tabii düşüyor. Yani temel değerler evde kazanılıyor aslında. Ve işte çocuk bunları sorgulayabilir, her şeyi çok benimsemeyebilir ve kimliğinin bir parçası yapmak istemeyebilir, itiraz edebilir. Bunu görüyoruz. Jean-Jacques Rousseau'nun Emil kitabında söz eder.
Hı hı.
Der ki Jean-Jacques Rousseau, insan iki kere doğar. Bir dünyaya doğar, yani bebekken, bir de yaşama doğar.
Hı hı.
Ve yaşama doğar diye tarif ettiği dönem ergenlik dönemidir.
Ergenlik dönemi.
Evet, çünkü neden işte artık güçlenmiştir, fiziksel olarak da güçlenmiştir. Ee, ve bu demin sözünü ettiğim o daha dürtüsel davranma, riskleri artık eskisi kadar iyi algılayamama onu daha cesur yapar aslında. Belki anne babaya, öğretmene itiraz edebilmesini sağlayan da budur.
Tabii.
Yani beyinde onun için bu sebeple bir değişiklik oluyor. Bunu da unutmayalım ama işte bir yandan da hala onu e, kapsamak gerekiyor. Yani bir yandan hala sınırlara ihtiyacı var, daha fazla alana ihtiyacı var ama iletişim çok önemli.
Çok.
Sizin de söylediğiniz gibi şimdi dedektif, polis memuru dedektif okula geldiğinde kendi oğlundan bazı şeyler öğreniyor. Yani o çocukların aradığı, aralarında konuştuğu dili yetişkinler bilmiyor.
Evet.
Ama o dili nasıl öğreniyor dedektif oğlundan? Yine bildikleri dili konuşarak öğreniyor. Yani benim çocuğum Fransızca konuşuyor olabilir ve ben Fransızca bilmediğim için onların aralarında ne konuştuğunu anlamıyor olabilirim.
Evet.
Ama aralarında ne konuştuklarını bana yine Türkçe konuşarak anlatacak. Yani benim Fransızca öğrenmeme gerek yok.
Evet.
Ben Türkçe biliyorum ve bana bunu anlatabilir. Ama bunun için ilk koşul ne? Yakınlık, iletişim.
Yakınlık, İletişim.
Yani benim bildiğim bir dil var ve o dille biz yakınlık kurabiliriz. Biz şöyle bir varsayıma kapılıyoruz. Yani ergenlik döneminde artık her şeyi arkadaşlarıyla konuşuyorlar ve bize ihtiyaçları yok. İşte belki de kaçırdığımız kısım bu.
Nokta burası değil mi?
Evet, yani daha fazla özelliğe ihtiyaçları var ama bizim de bazı konuları konuşabilmemiz gerekiyor.
Evet.
Özellikle Aysun Hanım, anne babalara en zor gelen konulardan biri de cinsellik.
Evet.
Cinselliği konuşmuyoruz ve cinsellikle ilgili nasıl hissettiğimiz, kaygılarımız, aklımızdaki sorular. Yani bizim için hala belki o küçük bir çocuk. O arkadaşlarıyla oyun oynuyor.
Evet.
Halbuki orada bir geçiş dönemi yaşanıyor. Yani hem biyolojik hem sosyal olarak, psikolojik olarak çok önemli.
Evet. Birey olmanın parçası zaten o da. Biz hani büyükler Yetişkin miyiz zaten? Hani o ergenlikten çıkabildik mi?
Aa, çok güzel.
Bence biz çıkamadığımız için bütün bunların hepsi.
Çıkamadık.
Yani çocuğa da zaten nasıl davranacağım?
Evet.
Biz yetişkin miyiz ki ona e, yetişkin muamelesi yapalım?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Önemli noktalardan biri de bu sanki.
Çok önemli. Evet, yani e, <laughs> büyümemiş yetişkin yaştaki çocuk e, öyleyiz gerçekten.
Evet. Koca bebekleriz hepimiz aslında.
Yani bu duyguları yönetebilmek ve sorumluluk alabilmek, bir davranışın sorumluluğunu, bir durumun sorumluluğunu alabilmek yetişkinliğin belki de en önemli tanımlarından biri.
Evet.
Biz kaygıyla baş edemediğimiz için çocuklarımızla ilgili de pek çok şeyin sorumluluğunu almaktan kaçınıyoruz. Bugün anne babalarda gördüğümüz müsamahakar ebeveynlik diyoruz biz buna. Her şeye izin veren ebeveyn e, şöyle bir yanlış varsayıma sahip. E, o kendisi karar versin, o kendi, o bilir. O şimdi e, mizaca uygun çocuk yetiştirme benim uzmanlık konularımdan biri. Hiç şüphesiz ki her çocuk kendine has bir mizaçla dünyaya geliyor.
Evet.
Ama bu şu anlama gelmiyor. Çocuk bilir anlamına gelmiyor.
Evet.
Yani çocuğun o çok temel bilişsel becerileri, e, demin e, ne dedik? Dikkati odaklayabilmek, muhakeme yapabilmek, eleştirel düşünebilmek, pek çok şeyi bir arada düşünüp planlayabilmek. Bunlar zaman içerisinde gelişen beceriler.
Evet.
Ve e, bunlar daha henüz olgunlaşmış değil. Bunların olgunlaştığı kişi ebeveyn, yetişkin. Bunun sorumluluğunu alıp hali hazırda gelişmiş o becerilerini devreye sokması, aktive etmesi gerekiyor. Ama kaygı sebebiyle sorumluluktan kaçıyor. Yani bugün yetişkinlerin en büyük problemi bu Aysun Hanım. Kendi kaygılarını yönetemedikleri için gerekli sorumluluğu da almıyorlar.
Anlıyorum.
Ya çok katı davranıyorlar, yani kendi bildiklerinde ısrar ediyorlar.
Evet.
O değişimi, dönüşümü e, oraya ayak uydurmuyorlar. E, ya da sınırsız, gevşek bırakıyorlar çocuğu. Bunların e, ikisi de doğru değil.
Evet. Ortasını bulmak lazım.
Evet.
Yani orada bir kıvam yakalamak e, gerekiyor.
Tabii.
E, peki bu esneklik.
Esneklik.
Anne babaların en çok e, karşılaştıkları e, şeylerden biri, çocuğum akran zorbalığına uğruyor. E, ona ne öğreteyim ki hani nasıl karşılık versin böyle bir şeye uğradığında, ya onunla dalga geçildiğinde, e, onunla ilgili e, herhangi bir işte kötü sözler e, söylendiğinde ona nasıl davranmasını önermemiz gerekiyor?
Karşınızda kim olduğu önemli.
Evet.
Zorbalığı yapanın kim olduğu, hangi özelliklere sahip olduğu önemli. Bazen bu gerçekten oluyor. Yani benim çok yakın bir arkadaşımın başına geldi. E, WhatsApp'ta ya da başka bir yerde işte çocuğa isim takmışlar, sevmediği bir lakap ve onu sürekli devam ettiriyorlar ama hani hem çocuğu küçültücü hem de çocuğu çok üzen.
Hı hı.
E, çok da önemsemiyorlar. Ama işte bu ergenlik döneminde dedik ya, empati düşüyor.
Evet.
E, karşıdaki kişinin duygularını da göremedikleri için yüz ifadesini bir duyarsızlaşma oluyor.
Evet.
Fakat mesela orada Aileler devreye girdiğinde e, bir çözüm çok hızlı bir şekilde bulunabildi. Çünkü çocuklar gerçekten de yaptıkları şeyin etkisinin bu kadar olumsuz olduğunu, ciddi olduğunu bilmiyorlardı.
Bilmiyorlar.
Şimdi kim zorbalık yapıyor, nerede yapıyor, nasıl yapıyor, bu çok önemli. Benim ilk kitabım İnsan Her Koşulda.
Hı hı.
E, iki bin on dokuzda çıkmıştı. Çok yakında önümüzdeki haftalarda güncellenmiş, gözden geçirilmiş baskısı bu sefer kronik kitaptan çıkacak.
Hı hı. Evet.
Orada da bundan söz ediyorum. Şöyle bir önemli bilgi veriyor bize psikoloji literatürü. Bu her zaman empati eksikliğinden kaynaklanmıyor maalesef. Bazen birinin canını nasıl acıtabileceğimizi bildiğimizde, eğer niyetimiz buysa, yani benim içimde yönetemediğim bir öfke varsa, ben bu dünyaya öfkeliysem, kızgınsam ve bir şekilde şiddet eğilimim varsa, empatiyi geliştirmeye yönelik müdahale çalışmaları etkili olmuyor.
Evet. Evet.
Bu üzücü bir bilgi ama farkında olmamız gereken bir şey.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani çok önemli bir bulgu. Buradan nereye gel- geliyoruz? Karşıdaki zorbayla dedik aramızda bir dengesizlik var.
Evet.
Var ama ne kadar dengesizlik var?
Evet. Onu da bilmiyoruz.
Bu çok önemli. Yani bazen mesela oğlunuza bazı durumlarda şöyle de diyebilirdiniz: oğlum uzaklaş.
Evet.
Yani öyle bir özelliği vardır ki onun elini tutamaz.
Evet. Evet. Evet.
Ya da mutlaka okul yönetimine söylemek gerekir.
Evet.
Ya da bazen kendisini ifade etmeyi öğrenmesi ve uzaklaşıp başka arkadaşlarıyla oynaması yeterli olabilir.
Evet.
Bunların hepsi e, olayın türüne, yapan kişinin özelliklerine göre değişir. Öyle.
Neticede biz bir deprem ülkesiyiz ve doğa yani milyonlarca yıldır bu şekilde oluştu ve bundan sonra da devam edecek.
Evet. Evet. Öyle. Evet.
Ee, çocuklar e, çok etkileniyor. Nasıl anlatacağız?
Evet.
Anksiyeteleri yükselebiliyor. Bazı çocuklar diğerlerine göre daha çok korkabiliyor, daha hassas olabiliyorlar. Burada nasıl bir denge e, kurmak lazım?
Hı hı. Evet, yani kaygı ve korku bunlar çok do- do- doğal ve sağlıklı duygulardır. Ee, yani korkmak bizim korktuğumuz şeye karşı tedbir alabilmemizi sağlar.
Evet.
O bakımdan çok işlevsel ve gerekli bir duygu.
Evet.
Yani ben hiçbir şeyden korkmuyorsam ne demiştik ergenler için? İşte risk algısı düşüyor, yanlış şeyler yapabiliyorlar.
Tabii.
O zaman endişe etmemiz gerekir ama korku çok yüksek olduğunda ya da kaygımız çok yüksek olduğunda o zaman da gerekli sağlıklı hareketi almamızın önünde bir engel oluşturuyor. Yani ben paralize e, olabiliyorum ve doğru düşünemeyebiliyorum e, ve benim bu panik halim çocuğuma da geçiyor.
Evet.
Şimdi yetişkinlerin önce kendilerinin bu kaygıyı, korkuyu makul bir düzeyde tutmalı, tutmayı öğrenmeleri gerekiyor.
Evet.
Duygu yönetimini yetişkinler kendileri yapacaklar ve aldıkları tedbirlerle çocuğa örnek olacaklar. Yapmamız gereken bazı temel şeyler var. Her şey kontrolümüz dışında değil. Kontrolümüz altında olanlara odaklanalım ve ondan sonra kontrolümüz altında olmayanları da bırakalım. Yani ben ne zaman nerede deprem olacağını, depremin beni nerede bulacağını bilemem.
Evet.
Ama bir deprem olduğu olması durumunda ne yapmam gerektiğini biliyor muyum? Örneğin bizi izleyenler düşünsünler lütfen. beş kişinin, yani en önemsedikleri beş on kişinin telefon numaralarını ezbere biliyorlar mı? Artık hepsi telefonlarımızda kayıtlı ve ezbere bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz.
Çünkü bunu e, biliyor muyuz? Bunlar bazı e, işte çok temel e, tedbirler vardır güvenlikle ilgili, depreme karşı alınması gereken önlemler. Bunları yapacağız. Çocuklu, çocuklarımızın sorularını cevaplandıracağız ve e, ondan sonra da hayatımıza devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.